1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet, İstanbul Küçükçekmece Kanarya Çarşı Adalı Spor Kulübü Kickbox antrenmanı gençler büyükler 2000 metrekare alanda sizlerleyiz. Evet. Sabah 8 gece saat sabah 8 açılış, gece saat 1'e kadar hizmet veriyor sizlere. Evet, gençler büyükler kickbox antrenmanı devam ediyor şu anda. Kondisyon, çeviklik, önce ısınma, ondan sonra antrenman başlıyor. Evet, salonumuz 2000 metrekare arkadaşlar. Alanımız büyük. Bu bölüm kickbox bölümü tabii. Fitness bölümümüz de var bu şekilde. Alan çok büyük.
1, 2, 3, 4, 5,
Evet, şu an müziği kestik YouTube.
7,
YouTube'da yayınlayacağız o yüzden.
9, 10.
Müziği kestik.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Var, var, var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Devam et, devam et. Durma, durma. Hadi.
1, 2,
Durma, durma, durma.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Marş.
Evet, kickbox antrenmanı devam ediyor. Kickbox, Muay Thai, gençler büyükler antrenmanı. Evet, burası İstanbul Küçükçekmece Kanarya Çarşı Adalı Spor Kulübü. Profesyonel sporcu Halil Özışık'ın yeri.
Diz çek. Olduğun yerde, olduğun yerde. Bek, hareket çek. Bekleme.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5. Çek, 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 çek.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Devam et, devam et.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Daha canlı, daha canlı.
9, 10. Hadi, 1, 2, 3, 4, durma, durma, durma. 7, 8, 9, 10.
1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Devam et. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Koş. Canlı, canlı, canlı. Hemen ayakta. Araya girme, araya girme.
Evet, şu anda ısınma antrenmanı. Bunlar. Salonumuz sabah 8 gece saat 1'e kadar hizmet veriyor. Komandolar yetişiyor.
Gökhan Şemşer kaşıktır. Oy akşamlar şektır. Gökhan Şemşer kaşıktır. Komşu güzel kapıydı. Bizim Rıza aşıktır. Bizim Ferhat aşıktır. Hadi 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 koş koş koş. Hadi araya açma, araya açma. Koş koş koş. Gel gel geç. Ben geç oldum. Başla devam et.
Hadi ama diz mi yoksa?
Ördek yürüyüş.
Hadi abi ben
Gel buraya gel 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 hadi koş. Hadi. Hadi Muhammed, hadi Muhammed. Hadi Yusuf. Başla başla başla.
Evet, şu anda gençler ülke antrenörü Orhan Peker, idareci antrenör. Antrenmanı devam ediyor. İstanbul Küçükçekmece Kanarya Çarşı. İzleyen herkese buradan selamlar.
Öne geçmeyin. Hadi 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 hadi. Ayakta değil, ayakta değil.
Evet, inanılmaz antrenmanları takip edin.
Hadi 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 hadi.
Takipte kalan günlerce antrenman çeşitleri sizlere paylaşacağız. Kilo verme, kilo alma, boks antrenmanları, güreş antrenmanları, fitness, birçok antrenman sizlerleyiz.
Hep bana laf ediyorsunuz da ondan diyorum yani.
Ayakta değil, devam et.
Haydi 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 bas. Evet buraya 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 buraya. Bitirenler buraya devam et. Gel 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 gel.
Kanguru yaparım.
Niye kaçıyorsunuz ya, bu işte kaçanlar var mı? Bravo. Bas o zaman. Gel buraya Yusuf, Yusuf gel buraya, Yusuf buraya gel. Buraya gel. Buraya gel çabuk koş. Bas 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 Yusuf bas.
Vedat bas Vedat. Hadi git.
Bas bas. Ayakta değil. Bak hele. Evet sıraya bas. Kalkma ayağa, ayak kalkma.
Evet, en genç sporcumuz.
Kalkma ayağa. Bak bak bak. Bak. Haydi haydi Yusuf, hadi Yusuf. Hadi hadi hadi.
Evet, sporcular döküldü şu anda.
Hadi hadi kilitlen. Bas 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 bas. Evet üçüncü grup, üçüncü grup geç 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 geç, durma durma durma. Hadi koş kalk kalk kalk. Kalk var kalk oturma.
Yapamam.
Ne yapıyorsun hocam? Takta takta. Bas Muhammed.
Ben yapmasam olur.
Bas Yusuf. Haydi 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 haydi.
Ne yapacağım ben?
Haydi haydi. Haydi Enes, haydi Enes.
Ön taklayı yaparım ama geri taklayı yapamam.
Bas bas bas.
Tamam hocam.
Taklaya bas.
Hocam bunu yapmasa seri yapsam.
Hadi gel. Bas. Hadi hadi hadi. Evet bas. Başlayınca oluyor. Başlayın siz de.